Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte matematik birinci ünite yapacağız. Ben salı günü yapamadım çünkü zamanım yetmedi, yorgundum. Sizin için bugün, yani bugün çarşamba günü yapacağım. Evet, şimdi burada birinci ünite ile alakalı burada adımızı, adımızı yazmışım. Soyadımı da yazdım. Emir Azak yazdım. Evet, bu kolay bir şey. Evet, biliyorum. Herkes hatırlaması. Belki in, belki bizim e, öğretmeniniz belki tekrarlama için e, sınav yapabilir. Ve size bir şey söyleyecektim. Videoyu izliyorsunuz. Ama niye abone olmuyorsunuz? elli abone ulaştığımda canlı yayın açacağım. Hadi sizin için ben bin milyon tane abone ulaştığımızda e, açacağım. E, canlı yayın ya da çekiliş. Çekilişi o zaman açacağım. Ve ben sizi kırmamak için şey, siz, sen, siz de benim için kırmayın. Ben bunun için uğraşıyorum yani diğer videolarımda. Yani at, e, şimdi on dört tane abonem var. Altmış, biri ilk yaptığım altmış dört, on yedi. Yani siz yani e, izliyorsunuz, like da atın, abone de olun. Daha da iyi işte. Evet. Şimdi üç, üç yüz doksan beş. Şimdi burada diyor ki üç yüz, üç yüz ayırıyorum, doksan beş. Şimdi üç yüz dediğimizde buraya yazalım. üç geliyor aklımıza. doksan beş, doksan beş. Bak. Şimdi üçüncü sınıflar için yapıyorum. Diğer salı günümüz ikinci sınıflar için yapacağım. Bakın dokuz yüz yedi. Şimdi burada burası dokuz yüz yedi dedi. Şöyle yapalım. Yüzler. Yüzler basamağı. yedi olan yedi de binler basamağı. O zaman burası buraya dokuz yüz onluk olmadığı için sıfır yazıyoruz. yüz yedi. Böyle. Evet, şimdi. Şimdi size durduracağım.
Şimdi bunu ben yapacağım. yedi yüz kırk yedi. Siz yapın bakalım. Bekliyorum. Şimdi yapınca yani şöyle şöyle birleştirin. yedi yüz kaçtı? yedi yüz yedi yüz bu. kırk yedi kırk yediyi birleştirin. kırk yedi şuraya yazayım. Bunlarla ikisini topl- topladığınızda ben size gösteriyorum. yedi yüz kırk yedi. Buraya buraya yedi yüz kırk yedi. Bu kadar basit. Şimdi ben bu üçünü siz yapın. Yani yazın yorumlara. Yani şöyle yazın. Bu birinci, bu ikinci, bu üçüncü. Üçüncü diye böyle tak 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 boşluk bırakarak yapın bakalım. Be- evet, sizi bekleteceğim az, azıcık. Evet şimdi. Şimdi yap, yapamayanlar videoyu da durdurabilir. Ben bekledim. Şimdi yapmaya başlıyorum. yüz doksan altı. Ben hemen yüz bak hecelerini al. yüz doksan altı. Yani yüz doksan altı dediği için altı, bazı on altmış diyor ama bu yanlış, çarpı yani. Evet şimdi size yeniden kalp yapayım. Hep yapıyorum. Şimdi de yapayım. Şurada mı? Şurada kalbimiz. Evet. dokuz yüz doksan, özür dilerim. yüz doksan altı. Evet. Şimdi burayı da yapayım. Evet. Şimdi size bir şey diyeceğim. Evet şimdi. Şimdi sanki özür dilerim, ben buraya dokuz yazmışım yanlışlıkla. Normalde şöyle, şöyle karalayamayayım. Bazıları böyle karalıyor, karalamayın. Üstünü çizgi atın. Sonra altına şuraya yana yazayım doğrusunu.
doksan altı, yüz doksan altı, yüz doksan altı. Anladınız mı şimdi? Şöyle yakınlaştırayım. Şöyle göstereyim. Yanlış yaptığım, bazıları bunu da yapıyor ama yanlış yapanlar isterse böyle yapar. Doğru yapanlar da böyle yapsın. Bunu da doğru. Evet. Şimdilik ben azıcık sessiz oluyorum. Şu üç, ikisini yapalım. Evet. Şimdi buraları da yaptım. Şimdi yüz yetmiş. yüz yetmiş. yüz yetmiş. Evet. Ay hep karıştırıyorum. Yanlışlıkla yeniden yüz yetmiş. Yani kafam karışıyor bazen. Yani olabilir öyle yani. Şimdi. Evet şimdi. altı yüz otuz. altı yüz otuz. Evet şimdi bakalım. Ben bunu yine yapıyorum. Siz bunu şöyle buna bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz yapabilirsiniz. sekiz tane ben size verdim. Bekleteyim azıcık size. Siz çözelim. Evet, şimdi devam edeyim. Ben şimdi yaz yapayım.
Evet. Şimdi bunların kontrol edelim. altı yüz otuz, altı yüz otuz. Doğru yapanlar. Böyle şey. sekiz yüz kırk dört. sekiz yüz kırk dört doğru. altı yüz kırk altı, altı yüz kırk altı doğru. sekiz yüz iki doğru. Burayı geçtim. dört yüz kırk sekiz doğru. altı, altı yüz yetmiş yedi bakalım doğru. dört yüz elli yedi. dört yüz elli yedi doğru. dört yüz yetmiş beş, dört yüz yetmiş beş doğru. Bütün hepsini yapanlara benden bir kalp. Bir yanlış olanlar, yani hiçbirini yapmayanlar, yani ne yapabilirim? Evet. Şimdi devam edelim. Şimdi devam edelim. Hiçbirini yapmayanlara da gülücük atıyorum onlara. Ama en güzel kalp. Ve abone olmayı unutmayın. Evet, devam edelim. Ben buraya kadar yapacağım. Şöyle çizgi atarım. Daha da çık. Görüyor musunuz? Evet. Şöyle yapayım burada. Evet. Oraya kadar yapacağım. Bu kaç tane var? Yazayım ben buraya. on beş tane var. Bunlar kolay olduğu için bence hepsini yaparsınız. Siz hepsini yaparsınız. Çünkü siz çok akıllısınız. Evet. E, çalışkansınız yani. Dersinizi düzenli, şeyli yapan yani. Düzenli yapansınız yani. Evet. Şimdi ben yapmaya yeni başlayayım. Şimdi şimdi ben üç yüz on beş yüz on beş. Şurayı da size bıraktım. Burayı da. Burayı da size bıraktım. Burayı hemen yapın bence. Şimdi göstereyim. Buyurun. on sekiz tane oldu. Evet, siz yaptıysanız on sekiz tanesini yazarsınız. sekiz yüz, sekiz yüz elli, elli bir, dokuz yüz yirmi dokuz, yüz otuz dokuz, yüz, yine yanlış yaptım. Kafam hep karışıyor. yüz otuz dokuz doğrusunu yazdım. Şuraya yazayım sayalım. Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lütfen şunu, bunları da yapın, bu soruları. Hepsine, bu soruların hepsini yapın bakalım. Evet, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Lütfen aşağıdan, aşağıda like'ları güzelce yapıştırın. E, yorumları da bu cevaplara, yani on sekiz tane cevapları yapın siz. Ben size güveniyorum, yaparsınız. Kolay zaten. Yazın tek tek. Hepsini kontrol edeceğim. Hepsini doğru yapan bir tane kalp kazanıyor benden. Evet. Videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere.